<laughs> Arkadaşlar hepinize yeni bir günden sel aslında akşamdan selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Ee, iki gündür neden yoktum onu açıklayayım arkadaşlar. Ee, bütün benim mutfak mutfağım büyük. Bütün mutfak dolaplarımın iç dış yıkanmadık hiçbir şeyini bırakmadım. Makinede tek tek yıkadım, sildim, yerleştirdim arkadaşlar. Çok yoruldum. <laughs> Onun için çekemedim yani, çok karışıktı buralar. Tertemiz yaptım ama. Hmm, öyle sizler, sizler neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün de kızıma kayınvalideleri ve kayınvalidesi ve görümceleri gelmiş. Gene iş yapacaktım. Bırak anne işi gel dedi. Yani bunu görürseniz bilin ki ben iş yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Patlıcan oturtma. Kıymasını kavurdum. üç yüz üç yüz elli mi? üç yüz mü? Artık neyse o kadar kıymam var. Soğan doğradım iki tane. üç tane sivri biber doğradım. Karabiber, tuz attım. Ondan sonra salçasını koyacağım. Biraz su koyacağım tabii ki. Fırında yapacağım. Şöyle çekeyim sizi. Burada da üç tane küçük patatesim var. Ee, üç tane de ay ayırdım mı? Bak kafa çalışmıyor. Dur bakayım, patlıcanın birini ayırdıysam. Evet, ayırmışım arkadaşlar. İki tane büyük patlıcanım var. Şekerli suyuma bastırdım. Bakın kapkara suyu çıkıyor. Şeker kullanın arkadaşlar. Söylemiştim daha önce de. Ha tuz atarsanız da atın. Ama şekerin e, etkisini daha fazla göreceksiniz. Bakın şimdi kapkara çıkacak. Tuzla bu kadar çıkmıyor. Yeter bu kadar. Şimdi ben bunu süzdüreceğim. Ve fırınıma atacağım şuna dizip. Her yeri temizledim arkadaşlar. Düzenledim, tertipledim. Hiç oturmadım yani. Bugün kızımda ne oturduysam o. Bir de şeyim de e, orada da şort çektim. E, giderken şeye koymuştum. E, çantama koymuştum. Baktım bulanık gösteriyor ama ben herhalde dedim buradan mı güneşten ötürü gösterdiğini zannettim. Oysa ki şeyi kirlenmiş. Sonra güzel çekti ama tabii onu çekmiş oldum. O biraz bozuk oldu. Neyse önemli değil o. Böyle <laughs> bende durumlar bu. Yarın günüm var benim. Belki parasını yatırdım ama belki gidebilirim. Yemeğimi yapayım dedim akşamdan. Öyle gittiğim zaman akşamdan yapıyorum ben. Hem size de video çekmemiştim biliyorsunuz.
Hatta sağ olsun Kübra'cığım Almanya'dan ne kadar vefalı bir kızcağız sağ olsun. Beni göremeyince yazmış, abla bir durum mu var, ne oldu? Çekmedim video diye, sağ olsun, Allah razı olsun. Sağ ol Kübra'cığım, buradan da söylüyorum bak seni. İyi insanlar iyi oluyor ya arkadaşlar. Merak etmiş beni. Telefonum olmadığı için oradan yazmış. Ama ben ona telefonumu yazacağım bir şekilde. Instagram'dan yazarım, takip ediyor beni. Ben de onu takip. Ama ben çok girmiyorum. Çok değil, hiç girmiyorum artık. Facebook'a hiç girmiyorum birkaç senedir. Instagram'a da hemen hemen bir yıldır falan çok girmiyorum. Bunda sadece maydanozum eksik arkadaşlar. Maydanozumu bitirmişim. Hiç de aklıma gel aklıma gelmedi almak. Az önce geldim zaten eve. Ben kıymamı kavurmuştum daha önce. Anne hadi bırak gel deyince kızlar görmek istemişler beni. Hemen bırakıp gittim oraya yani. Bunu yağladım arkadaşlar. Ee, şuna biraz su koyacağım. Hatta biraz daha koyacağım. Sarımsak koymayı da unuttum. Boş verin, koymayacağım. <laughs> Uğraşamayacağım şimdi. Yorgunum çünkü. Ondan sonra arkadaşlar böyle kurulayıp kurulayıp dizeceğim bunları. Hadi sen kur. Ay fırınımı yakayım arkadaşlar. Ay. Fırınımı iki yüz dereceye getireceğim. Evet. Alt üst ayar fanda. iki yüz dereceye getirdim. Ondan sonra bunlar da çekirdekliymiş. Aslında bu zamandaki patlıcanlar çekirdeksiz oluyor. Daha önce aldığım çekirdeksizdi. Her şeyi çekmiyorum ya ben arkadaşlar. Öyle aklım esince çekiyorum yani. Karnıyarık yapmıştım o zaman.
Yani yakın zamanda. Çekmemiştim o gün çünkü başka vlogum vardı. Çekmek istemedim. Süzülmüşler zaten. Bunlar küçücük kalacak zaten. Biliyorsunuz. Acaba patatesleri daha mı, biraz daha mı koysaydım patates? Bunlar ezildikçe küçülecekler burada. Şimdi ben bunların üstüne de yağ süreceğim arkadaşlar. Hiç kızartmayla uğraşamam. Çünkü tertemiz yaptım her şeyimi. Buraları falan. Davlumbazımı. Zaten her zaman yapıyorum orayı da. Her yaptığımda da şey, yağ değil de böyle şey çıkıyor. Hani ne derler? Yemek piştiği için. Ama her yemekten sonra alıyorum orayı. Çünkü eğer kalırsa bilmiyorum ne olur. Hiç bırakmıyorum o yüzden ben. Sizden sonra çekimim bitince hemen hallediyorum onları. Tuz koymayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki salçam tuzlu. Buraları falan arkadaşlar her yeri dip, köşe, bucak, bütün mutfak elden geçti. Bunları böyle sıkıştırayım biraz ya. Ya da böyle üstlerine gelsin. Ben çok patlıcan sevmem arkadaşlar. Sadece patlıcanın manca salatasını severim, mancayı. Çok severim onu közlenmiş. Böyle yemeğini falan. Yemeğini hele hiç yapmam. Yaparsam da kızar, kızartırım. Kuşbaşı etle yaparım. Ama gene de sevmem. Hani et yedirsin diye yaparım. Ben bir tane daha patates soyacağım arkadaşlar. Patatesli olsun. Bu da oluyor. Kısayım bunu.
Evet, soydum. Şimdicik. Bunlara da yağ süreceğim. Bu kalın oldu. Şunu ikiye böleyim. Bunu da kalın yaptım. Bilerek yaptım yani. Bu böyle dursun. Ne yapalım? Onlara da yağ sürüyor. Atıyorum fırınıma arkadaşlar. Sonra üstünü koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun işi de olmuştur. Yalnız bu biraz daha su istiyor. Evet, böyle koyayım. Çekiyor çünkü. Bu da böyle olsun. Maydanoz olsaydı güzel olacaktı ama ne yapalım. Yeni geldim zaten, inemem arkadaşlar aşağıya. Bu da buracıkta kaynasın. Şimdi biraz sohbet edelim, değil mi? <laughs> Beni merak ettiniz mi? Kübra'cığım merak etmiş mesela. Sağ olsun ya. Ne güzel bir şey. İnsan birileri tarafından merak edilmek çok güzel bir duygu benim için. Gerçekten. Çünkü ben de merak ederim sevdiğim insanları. Neyse, sizler neler yaptınız arkadaşlar? İyi misiniz? Havalar biliyorsunuz yaz geldi artık tamamen. Çok şükür. Ama akşamları soğuk oluyor bizim burada. Beni eşim aldı oradan, giderken yürüyerek e, gittim. Bana yakın oturuyor kızım. Giderken yürüyerek gittim. Çok sıcaktı. Hızlı hızlı da ben hızlı yürürüm. Gelirken e, soğuktu böyle. Böyle şey tişört vardı üstümde. Ondan sonra gelirken neyse arabayla bindim. Arabanın camları açık, kapa dedim. Üşüdüm yani. Akşamları soğuk oluyor nedense.
Böyle arkadaşlarım, iyisinizdir umarım. Şimdi bunlar bu pişsin, kızarsın. Ee, bunu dökerken birlikteyiz, olur mu? Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar hadi birlikte çıkaralım, olmuş diye gördüm dışından. Ama gene bakacağız tabii ki de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bakın böyle oldu. Küçüldüler. Şimdi bunu dökeceğiz. Fırınım yanıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, görüyorsunuz. Önce böyle hepsine koyayım, sonra bocalayacağım. Tadına tuzuna da bakmadım. Hiç bakmadım. Ama olmuştur ya, ne yapayım. Tuzlu olmasın da. O yüzden az tuz koydum. Salçam tuzlu ya arkadaşlar. Domates, biber de koymayacağım üstüne. Gerek yok. Şu an için gerek duymuyorum. Yanına da yarın bunun çorba olmaz. Ya da bilmiyorum. Hava sıcak ya, o açıdan söylüyorum. Şuradan biraz sıcak su alacağım. Şöyle yağı falan şey olsun diye. Heh. Şimdi tekrar fırına atacağım. Şuraya dökmüşüm, alacağım. Hı. Ş- şöyle tutayım. Kapanma sakın. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Pişsin arkadaşlar, gene görüşeceğiz. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar olmuştur diye düşünüyorum. Bakacağız şimdi çıkarıp. Bu arada ben balkonumu yıkadım, burayı süpürdüm, ellerimle sileceğim birazdan bunu size gösterip. Bakalım bakalım olmuş mu? Ay, olmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakın böylecik oldu. Böyle oldu yani. <laughs> Böyle arkadaşlar. Şimdi buraları sileceğim ellerimle foşur foşur. Balkonumu yıkadım. Ondan sonra e, yarın dediğim gibi günüm var. Parasını yolladım ama e, çok samimi olduğum arkadaşlarım giderlerse ben de onlarla gideceğim. Yani gidip gitmeyeceğimi daha kararlaştırmadım. Giderim diye düşündüm ama e, her an değişebilir, bakacağım. Gitmeyi düşünüyorum ama. Ondan sonra bu kadar. Ha, bugün kızım çok güzel e, hazırlanmış arkadaşlar. Annesinin yolunda yoluna girmeye başladı. Bir ıslak kek yapmış. E, övünmek gibi olmuş, olmasın kızımı övmek gibi. Çünkü o öyle şeylere çok bakmazdı. Maşallah brownie tadında yapmış. Onu takdir ettim. Daha bir sürü börek, işte makarna salatası falan filan bir sürü şeyler yapmış. Takdir ettim. Kızım da benim yolumda ilerliyor yani. Çok şükür yapmazdı çünkü o sevmez öyle o şey. Değişik bir kız o biraz. <laughs> Sevindim yani. Ona şey yapmadım da. Ee, gerçi buradan izlerken duyar. Ee, memnun oldum yani. Böyle arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum, seviyorum biliyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.